Hayır. Ekran. Şöyle. Bugün futbol oyunu oynuyoruz.
Efendim. Çekmecede.
Buradan beni atsın bir.
Oradaki çiçekli çantaya bak bir de. Ebru oraları topluyorum. Ne yapabilirim?
Bum.
Koltuğun üstünde.
Ah be. Az, az kalmıştı. <clears throat>
Deli midir, manyak mıdır nedir bu bak.
Bu arada ben biraz kendimi geliştirdim. He, aa. Ola, top nereye gitti lan?
Anne.
Ve şöyle bum. Ayakta yapamıyorum ya. I'm so Yapma, yapma, yapma ya. Az kalmıştı.
Ne oldu annem, ne oldu?
Adam şuradan atmıştı. Bir oradan deneyelim.
Ne oldu be?
Şu ışınlanma da çıkıyor bana hep.
<laughs>
Dur bir. Kaç paramız var?
Alttan kutladı.
Heh. Şimdi biz bir ışınlanalım. Hızlı yapalım bir.
Ona da ne oluyor?
Şuradan biraz para yapak.
Tam yapma, çok terledim.
Bakın şimdi öbür kaleden öbür kaleye atacağım. Bir şuradan yapıyorum ben. Uy, adamın attığı yerden.
Arası neyden sıcak olmuyor mu böyle?
<laughs> Çok güzel.
Sıcak olmuyor mu evi?
Bu arada ben ilk defa kamera açıyorum.
Sıcak sıcak.
Bir şey bir şey gidiyor.
Yaz yaz.
Hayır.
Sıcak sıcak.
Korkuyorum.
Hazirandayız Haziran. Temmuz geliyor.
Benden iyisileri var. İyileri var.
Yok abi bunların haberi yok.
Hadi şut.
Ya, o bir şey yok.
Yes.
Biraz daha ileri gitmem lazım. Şuradan atsam olur mu lan? Ya mücevher şeyi de elime tıklıyor hep. Uy çok iyi. Bir dakika lan çok iyi. otuz bir kan var. Şimdi ışından doğruluk. Şimdi bizi şuraya fırlat abicim. Çöl. Şimdi ödül gelmiş. Ay yan. Aa neyse buradan yapayım. Buradan yaparsam helal. Oo hayır. Olmadı. Çık. Ya gelme artık ya elime. Hadi hadi. Ah be. Ucundan biraz ileri ama buradan. Hadi. Ah. Oho. Kardeşim bu ne? Ve bu arada tam yüzüm gözükmüyor. Özür dilerim. Kameram burada. Işınlak. Hızlı da yapak. Dur lan gel. Acaba hızlı yapmasak mı ya buradan? Bunların hepsi bende var da. Basketbol bende var. Basketbol da yapayım. Aa, ama bu daha çok para kazandırıyor. Gönder beni Fuat abi. Şehir. Oy. Bom.
Evde misin? Tam sonra sana bir malum olur diye
Ve hadi. Hadi hadi hadi. Yes. Papara papa gelir gelir.
Şimdi buraya gerek. Çok olmuş ya. İkinci bölüm istiyorsanız yoruma ikinci part gelsin yazın. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.